Bugün sabah e, haberlere baktığım ve sosyal medyayı takip ettiğimde bir haber gözüme çarptı. E, bu açıklamayı o haberi gördükten sonra yapmayı e, kendime bir görev bildim, bir vazife bildim. İncitici, kırıcı, e, söylenmemesi gereken şeylerin söylendiği bir konuşma olmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş ve Cizre'de mi, Şırnak'ta mı tam olarak bilmiyorum. Gerçi Şırnak'ın ilçesi Cizre'de. Yapmış olduğu bir konuşmada son dönemlerdeki bu barış sürecine destek amaçlı bazı söylemlerde bulunmuş. Tabii dikkatli olmak gerektiği kanaatindeyim. Açıklama şöyle. Anadolu topraklarını baştan aşağı zulümle inleten Şah İsmail'e karşı yavuz Sultan Selim ile İdris'i bitlisinin yapmış olduğu itibar Anadolu'daki Müslüman toplulukların birlikte var olma neden olmuştur diyorlar. Sayın Numan Kurtuluş, Sayın Meclis Başkanımız bu açıklamayı yaparken gerçekten eee yaptığı açıklamayı daha önceden danışmanlarını hazırladı. Daha önceden okudu mu veya şu an hala aynı fikirde mi merak ediyoruz. Çünkü biz şunu söylüyoruz, şuna inanıyoruz. Bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmamak gerektiği kanaatindeyiz. Kaş yaparken göz çıkarmama için çok dikkatli davranılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü evet bugün bir barış ortamı, Türkiye'de terörsüz Türkiye çalışmaları var. Bu çalışmalar, bu yapılan görüşmeler veya bu gayret bir tarafı da kıran, biz Alevileri de inciten bir noktaya gelmemeli. Çünkü Şah İsmail Anadolu ve Kütahşı ve Aleviliğinde çok önemli bir şahsiyet. Diğer mahlasıyla, diğer adıyla, şiirsel mahlasıyla Şah Atay'ın Aleviler tarafından yedi ulu ozandan biri olarak bilinir ve ciddi anlamda Alevilerde ve Bektaşilerde karşılığı olan bir şahsiyettir. Yani Anadolu'da ve Türklük'te Mevlana neyse, Hacı Bektaş Veli neyse, Yunus Emre neyse bizler için Şah İsmail de odur. Eğer Şah İsmail ile Yavuz'u tekrar karşı karşıya getirilecekse bu çözüm, bu barış süreci başka kırgınlıklara, başka küskünlüklere yol açar. Bunu doğru bulmuyoruz. Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtuluş Bey'den de eğer böyle bir cümleyi e, neden kullandığını, niçin kullandığını açıklarsa e, veya dil mi kim var söyledi. E, bir an evvel e, Anadolu'da farklı küskünlükler, farklı kırgınlıklar yaratmadan bu işi telafis yolunu seçmesi gerektiğine inanıyoruz. Hatta Türklerden ve Alevilerden Sayın Meclis Başkanımızın Bir özür dilemesi beklentisi içindeyiz Ciddi anlamda biz Aleviler ve Bektaşiler Hatta Türk hükümdarı olan Türkler, Türkmen Alevi ve Bektaşiler Ciddi anlamda bu Sayın Kurtulmuş'a Kırdım ve üzgünüz Bu açıklamayı Bu şekilde yapmak ve kendisinden Aleviler ve Türkmen Alevilerden bir özür dilemesini beklemek için kamuoyuyla paylaşıyoruz. Saygılarımı sunuyorum.